Herkese merhaba, ben Gökyüzü Rehberi Didem Kılıç. Bu hafta iki tane kötücülün bir araya geldiği bir enerji yaşıyor, deneyimliyor olacağız. Mars ve Pluto gökyüzünde kavuşum yapıyor olacaklar. Eylemin ve yeraltının tanrısının bir araya geldiği bir enerji çalışacak. Bu da ister istemez yeryüzünde mantıklı tarafımızın bir süre askıya alınacak olduğunu anlatıyor. Bu kavuşum aslında bizim için en derin, en eski ve en karanlık taraflarımızı dürterek uyandıracak olduğu için derinsel yüzleşmeleri de yaşayacak olduğumuzu anlatıyor ki bu yüzleşmeler biraz şiddetli geçebilir. Nezaketi biraz daha kenarda bırakıp sadece var olmanın inadını ve ne pahasına olsun, ne pahasına olursa olsun kazanırım arzusunu da oldukça yoğun yaşayacağız. Tabii ki bu süreçte trafikte anlamsız bir inatlaşmaya girmeyin. İş ve kariyer hayatınızdaki yaşanabilecek tartışma, çatışma, egosal durumlar ve böyle buz gibi bakışlar ya da en yakın ilişkilerdeki o tahammülsüzlük gibi durumlara karşı dikkatli olmaya özen gösterin lütfen. Çünkü korktuğumuz ya da köşeye sıkıştığımız anda biz insanoğlu olarak zaten en kötü ve en çiğ halimize geri döneriz. İşte bunları göstermek adına güçlü bir enerji çalışıyor olacak. Sadece bir öfke patlaması değil, aynı zamanda bir irade ve güç sınavına da giriyoruz. Çünkü Mars hareket demektir, Pluto ise derine gömülmüş olmak demektir. İkisi birleşince hırs, kontrolsüzce kullanılabilecek arzu ve arzuları da takıntıya dönüşebilecek olduğunu anlatıyor. Kaderi, olayları, hatta belki de başka insanların iradesini kendi tekeline almaya çalışan ve güç zehirlenmesi yaşayan figürleri de net bir şekilde görüyor olacağız. Güven, sadakat ve ihanet konularının iç içe geçtiği ve bunları gerçekten de artık gözümüze sokulurcasına sahnelendiği bir zamana girdik. Bu yoğun basınç hayatımızı yeniden inşa etmemiz gereken o gücü de bize verecek. Belki uzun zamandır üstümüzde taşıdığımız ama bize ait olmayan yükler, konular, isimler, roller, bunlar duygular neyse bunları bir kenara bırakmak için o büyük kopuş cesaretini de bulabiliyor olacağız.
Bu basit bir değişim olmayacak. Bizi hasta eden, bizi yozlaştıran, çürüten ne varsa kesip atma ve kökünden sökme enerjisini güçlü bir şekilde çalıştıracağız. Sanki bir cerrah gibi ameliyata girip bizim hayatımızda, üzerimizde bizi etkileyen o olumsuz yarayı, kötü yarayı ya da fazlalıklardan kurtulmak için orada olanı söküp atmak için soğukkanlı kalıp bir stratejik hareket eğilimi içerisinde de olacağız. Ve tabii bu süreçte bedeninize çok dikkat edin. Yaşanan sırt ağrıları, ciltteki döküntüler, alerjiler veya içinizdeki öfke ve ateşli hastalıklar gibi bir durumda kalacak olursanız bunun da aslında hayatınızda biraz sınır ihlali yaptığınızı da anlatabilir. Kendinize sınır koymak, başkalarının bu sınırı geçmemesi adına bunu korumak, başkalarının sınırlarını işgal etmemeye dikkat etmeliyiz. Kontrolü kaybettiğimizi hissettiğimizde de gözümüzün dönebileceği noktaya gelebiliriz. Oradan uzaklaşmaya ve kendi duyduğumuz o saygının, içsel sesin sakinliğine dönmeye özen gösterelim. İçeride biriken yoğun basıncı yok saymak tehlikeli olacaktır. O yüzden lütfen tabii ki duygularınızı dile getirerek çıkartın ama ne söylediğiniz değil, nasıl söylediğinizin de önemli olduğunu unutmayın. Ruhsal bir arınma dönemine giriyoruz. Ancak bu pasif bir bekleme hali olmayacak, hareket getirecek. Avazımızın çıktığı kadar bağırmak, yastıkları yumruklamak, deli gibi koşmak, dans etmek, yürümek, yani bedenimizde bizi rahatsız eden, zehir olarak gördüğümüz ne varsa bunları dışarı atacak olduğumuz enerjileri de çalıştırabiliriz. Dünya bizden hızlanmamızı istiyor, rekabet etmemizi ve kazanmamızı bekliyor. Ama tuzaklara düşmeden, hızlanıp kendimizi tüketmek yerine topraklanarak, ayaklarımız sağlam yere basarak kendi rutinimizde yürümenin önemli olduğunu anlatıyor. Zorbalıklarla elde edilen zaferlerin ömrünün kısa olduğunu gösterecek. Dünyanın bütün lütufları hırsla ve talepkar bir şekilde bir şey bekleyenlere değil, sadece kendi merkezinde, kendi yolunda, kendi iç sesiyle ve kendi gerçeğiyle yürüyenlere sunulacak olduğunu da net görecek olduğumuz bir hafta bizi bekliyor. Güzelliklerle olsun, öfkenize dikkat edin, kavgadan, tartışmadan, kazalardan, sakarlıklardan uzak durun.